Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar. Bugün arkadaşlar BsBunuYap çekiyoruz. Sizin görevlerinizi ben aldım. Ben ekran göstereceğim sizlere. Hemen şimdi başlayalım. İlk yorumumuz XO Eymen'den gelmiş. BsBunuYap, Nita ile 5 kill alamazsan benim hesabıma girip kupa kas demiş. Tamam, tek hesaplaşmaya girelim. Hadi inşallah 5 kill Nita ile kill almak biraz zor. Yani bilmiyorum, alabilir miyiz? Biraz zor. Abi benim yük kasmam lazım. Abi yapma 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 yapma. 9 seviye herhalde. Max'mış. Aynen max. Abi yapma. Ben bunları nasıl keseceğim? Aha, robot da geliyor. Abi Daryl videoya like atın dedi. Tamam, bu bir. Bu bir. Ben kestim. Bu bir. Abi robot bana geldi ya. Orada biri var mı Rosa? Ya bir sal, bir sal sal. Bir video çektirtmediniz. Hayır! Abi. <coughs> 7. olduk. Bir kill alabildik. Abi çok zordu Nita'yla ya. Neyse arkadaşlar, yarınki videoda şu XOM'nin hesabına girip kupa kasacağım. Şimdi ikinci challenge'ımıza geçelim. İkinci challenge'ımız SGO dünyasından gelmiş. Leon BsBunuYap, BsBunuYap demiş de Leon'la bir maçta 10 kupa alamazsan 30 elmas çek demiş. Tamam. Leon nerede? 9 seviye. Leon, Allah, normal Leon seçmişim. Seli Leon. Of Güran, of Güran. Hemen başladık. Abicim. Ne videoyu durdur ya, Allah Allah. Maçtayım. Maç. Neydi? 10 kupa alamazsın. Yani biraz pusmak lazım. Ama kendi hesabına dememiş yani, benim için biraz iyi olacak.
Abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gel takımız tamam. Takımız. Takımız. Abi neyse ben alayım bunu. O görünmez oldu. Abi Tara yapma. Birinci olmam lazım benim. Abi Leon. Ha, takımdık onunla biz. Abi dur Tara git bir. Tamam 7 yüklüyüm. Max Rosa beni biraz zorlayacak. Şurada pusan vardır. Büyük ihtimalle yokmuş. Abi bana gelme. Bana mı geldin? Tamam gelmemiş. Biz Leon'la takımız. Tara öldü. Abi robot gene bana geldi. Neyse. Biz takımız Leon. Takımız. O şu Leon kolay da. Şu Rosa'yı alalım. Şu Leon kolay. Tamam Leon seni almayacağım. Şimdilik almayacağım. Leon ölme ya. Abi yedilik oldu adam. Ben bunu alamayacağım ya. Büyük ihtimalle çekeceğiz cezayı. Abi alamayacağım ben. Of. Şöyle bir şey yapsam. Aa, dur dur dur, robotuna gidiyor, robotuna gidiyor. Abi çok güzel ama bana gelecek o ya. Abi bana geldi robot. Gözünü seveyim ona git. Dur. Yapma. <laughs> Hayır ya. Ya ikinci oldum ya. Abi artı 8 aldım. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi videoyu Leon'un baktığı yöne koymuşumdur. 30 elması çektim. Neyse arkadaşlar iki tane görev vardı. İki tane görev yazmışsınız. Dediğim gibi aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. BS bunu yapın, daha fazla gelmesi için videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.